Merhabalar, bu videoda sizlerle Stanley'nin ömür boyu garanti formunu doldururken iki bin yirmi beş yılı itibariyle dikkat etmeniz gereken hususlardan bahsedeceğim. Kanalı ilk açtığım zamanlarda oluşturduğum bu videoya olan ilginiz beni oldukça mutlu etti ve birçok kişi ömür boyu garanti ile ilgili benimle benzer endişelere sahip olmalı ki bu video binlerce kişi tarafından izlendi. Daha sonra da YouTube'da birçok içerik üretici benzer videoları yayınladı ama hiçbirisi bizim yaptığımız gibi videoya gelen tüm sorulara, bilgi taleplerine yanıt verdi. Bugün Stanley'nin ömür boyu garanti formunu doldururken dikkat etmeniz gereken güncel hususlardan sizlere bahsedeceğim. Bu arada şu an karşımda gördüğünüz Stanley'nin Slim Bottle adlı ürünü kaydedeceğiz birlikte. Dikkat etmeniz gereken hususlardan bahsederken aynı zamanda bu ürünün de kaydını yapmış olacağız. Öncelikle bu ürünle ilgili ayrıca bir video hazırlayacağımı ve şu anda ekranın sağ üst köşesinde belirmiş olan bağlantıdan o videoya da ulaşabileceğinizi bildirmek isterim. Stanley Türkiye ile beraber tabii birçok ülkede ömür boyu garanti hizmetini sağlıyor. Bizim ülkemizde bu hizmeti Stanley'nin Türkiye distribütörü olan Kutup Ayısı firması veriyor ve Kutup Ayısı firması bir önceki videoda açıklamalar kısmına eklediğim ve daha önce satılan termoslarda bulunan kare kodlardaki bağlantıdaki web sitesinden artık ömür boyu garanti formunu doldurtmuyor. Yine kendileri tarafından hazırlanan t r stanley bin dokuz yüz on üç nokta com web sitesinden bu garanti formunu dolduruyorsunuz. Buradaki kare kod da sizi güncel web sitesine götürüyor. Ömür boyu garanti formunu doldurmak için bu kare kodu taratarak ilgili web sitesine ulaşabilirsiniz. Eğer kare kod yoksa da endişe etmeyin. Videonun açıklamalar kısmında yer alan bağlantıdan oraya erişebilirsiniz. Ama illa kare koddan ben faydalanmak ve oradan ulaşmak istiyorum diyorsanız şu anda ekranda belirmiş olan kare kodu tarayabilir ve ilgili web sitesine ulaşabilirsiniz. Bunun için videoyu duraklatmak isteyebilirsiniz. Tabii eğer şu ana kadar hala abone olmamışsanız videoyu duraklatmışken abone olmayı da düşünebilirsiniz. Bu ömür boyu garanti formunda bahsettiğimiz güncel web sitesinde dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi burada kırmızı yıldızlı alanları doldurma zorunluluğunuz olduğu. Kırmızı yıldızlı alanlara baktığımızda ise isim, soyisim, e-posta ve aydınlatma metnini onaylamanın yeterli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla barkod kısmı zorunlu değil, satın aldığınız şehir zorunlu değil, mağaza zorunlu değil, tarih zorunlu değil. Bu şu anlama gelmesin. E, biz o zaman bunu doldurmasak, yalan bilgiyle doldursak da sorun olmaz. O zaman her türlü dolduralım diye düşünmeyin. Herhalde bir şekilde derleniyordur bu bilgiler ki bizden isteniyor.
Ama en önemli konular, en önemli bilgiler yıldızlı olan bölümler olduğu ve genellikle atlandığında bir faydası olmayacağı için buraları kırmızı yıldızla belirtmişler arkadaşlar. Ben deneme yapmak için burada bahsettiğim satırlar dışında doldurmadan formu gönderdiğimde de bir onay e-postası aldım açıkçası. Bu da enteresan oldu. Bana bu konuda sorulan sorulara da yanıt vermiş oldum. Stanley Türkiye distribütörü olan Kutup Ayısı firması tarafından ülkemize getirilmemiş olan ürünleri de bu web sitesinden teknik olarak kaydettirebiliyorsunuz. Garanti hizmeti alabiliyor musunuz? Bu başka bir konu. Buna ayrıca değineceğim. Şimdi dilerseniz bir önceki videoda en sık sorulan sorulara birlikte hızlıca cevap verelim. Garanti formu artık çalışmıyor. Q R kod farklı siteye yönlendiriyor. Evet arkadaşlar, çünkü artık web sitesi değişti. Stanley'nin Türkiye'deki hizmetlerini sürdürdüğü güncel web sitesinden kayıtta bulunuyorsunuz. Bu anlamda web sitesinin değişmesinden dolayı bir endişeniz olmasın. Eğer bir endişeniz varsa da videonun açıklamalar kısmındaki bağlantıdan ulaşabileceğinizi belirtmek isterim. Zaman zaman garanti süreciyle ilgili başka konularla da karşılaşabiliyoruz. Garantiyi doldur, garanti formunu doldurmak zorunlu değil ama doldurmak işlerimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bayisi dışındaki ithalatçılardan da alınabiliyor ama süreç daha farklı işliyor. Yeni sistemde Q R kod sizi doğrudan Kutup Ayısı'nın Türkiye'deki T R Stanley bin dokuz yüz on üç web sitesine gönderiyor. Bu arada Q R kodla barkodun da karıştırılmaması gerektiğini belirtmek isterim. Q R kod burada bizi doğrudan web sitesine götüren bir kare kod iken barkod ürünün kimlik bilgisini içeren düz çizgilerden oluşan bölüm. Burada da önceden Kutup Ayısı ibaresi yer alırken artık yer almıyor, görüyorsunuz. Faturanızı saklamalısınız. Çünkü yirmi beş yıl hizmet almak istediğiniz bir ürünün web sitesini doldurmuş olmanızın yanında basılı bir faturanızın olması da avantajlı olacaktır. Ama yirmi beş yıl boyunca o faturayı muhafaza edemeyebilirsiniz. Bundan dolayı bir fotoğrafını çekmenizi, P D F yapmanızı, e-posta olarak kendinize göndermenizi ya da bir bulut hizmetinde depolamanızı tavsiye ederim. Zaman zaman bu web sitesinde formu doldurduğunuzda kota doldu uyarısı olduğu ve mail gelmediği ile ilgili bildirimler de yorumlarda bizlere ulaşmıştı. Bu konuda da endişe etmenize gerek yok. Genellikle sistem güncellemelerinden bu konu kaynaklanıyor. Kutup Ayısı firması bir iki gün içerisinde sistemi yeniliyor. Fatura ibrazı çoğu zaman garanti hizmetinden faydalanmak için yeterli olabiliyor. Özetle Stanley termosunuz hangi ithalatçıdan gelirse gelsin üretim hatalarına karşı koruma altında. Kutup Ayısı üzerinden kayıt yapmak sürecinizi kolaylaştırır. Bu bilgiler güncel ve doğrudan kullanıcı yorumlarından derlenmiş. Dilerseniz hep beraber ürünün ömür boyu garanti formunu da doldurarak videoyu yavaş yavaş sonlandıralım arkadaşlar. Evet, Stanley'nin web sitesine girdikten sonra ilgili bilgileri satın aldığımız ürüne uygun olarak dolduruyoruz. Burada bilgilerinizin doğru olmasını öneririm ama eğer yanlış giriyorsanız da endişe etmenize gerek yok. Dediğim gibi ürünün ömür boyu garanti formunu tekrar doldurma şansınız var arkadaşlar. Burada zaman zaman aynı barkodda farklı ürünlerin de olduğunu duyabiliyoruz. Bu konuda da endişe etmenize hiç gerek yok. Çünkü zaman zaman aynı barkod aynı serideki başka termoslara da basılabiliyor. Burada satın alınan şehir konusunda da sizin fatura adresinizin olduğu ya da hani ürünün size gönderildiği adresi belirtmeniz yeterli olacak. Satın alma tarihimizi giriyoruz. Bize özel duyuru ve teklifleri de göndermemize izin verdikten sonra aydınlatma metni ve kişisel verilerin yukarıda belirtilen hususlarda işleneceğini onaylıyoruz. Bundan sonra bizim e-posta adresimize bir onay geliyor ve bu onay e-postasını da gördükten sonra artık ürününüzün kaydının yapıldığından emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa her zaman olduğu gibi yorumlar kısmında bize iletmekten çekinmeyin. Hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. Faydalı olursa beğenip abone olursanız mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.